Onlar arkadan avlarlar. Son zamanlarda hiç fena gitmiyoruz. Galatasaray elenmemiz dışında mükemmel oynuyoruz.
Bana ne amına koy?
Orta sahada niye kare var lan?
Onlar arkadan avlarlar.
Aa, bizim taraftarlar orada bak bakın bakın. Ay ona ne oraya götürmüşüm. <laughs> O şimdi Palacios.
Bu deli mi?
Uf, geçen bölüm bir gol attım. Yani izlemem varsa. Luis Diaz ufacık oğlan.
Ufacık oğlan.
Dalo. Leroy Sané. Leroy Sané bıraktı şimdi Charlotte. Onlar arkadan avlar. Dalo bıraktı Leroy Sané. Mükemmel bir top. Leroy Sané. Leroy Sané çevirdi.
Çok kötü vuruyor Emeghara.
Janelt offside. Offside yok. Hoca son derece ayıp etti.
Hoca son derece çok ayıp etti.
Janelt. Beni Janelt. <laughs> Sen dışarıya. Şimdi Onana. Lisandro Martinez. Matthijs de Ligt pasını bıraktı. Palacios şimdi bir tek top. Alexander Charlotte. Alexander Charlotte. Alexander Charlotte açıyı kaybetti. Çekti. Charlotte çevirdi. Şut.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Mbeumo. Ulan ne savunma yaptım ya. Onana var, hiç mi topu çıkarttım diye sevinme yani.
Bu deli mi?
Kamara. Şimdi Fernandes. Marcus Rashford. Oyuna şimdi girdi. Rakibinizden sıyrıldı. Rashford. Rashford neler yapıyor? Şimdi Leroy Sané destek verdi. Sané kendisi vurdu, gol. Leroy Sané.
Melodime kalkı dansa, ritim ile giriyoruz türbülansa yeni D N A.
Onlar arkadan avlarlar. Yensen. Yersen. <laughs>
Kaşınıyor.
Ve maç bitti. bir sıfır kazanıyoruz ilk maçımızı. Hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Oh. Oh. Oo, Charlotte tarafından mesaj.
Çok kritik.
Evimizde West Ham'ı konuk ediyoruz. Artık kazanmaya alıştık. Kazanmaya alışkanlık haline getirdik.
Vay be, çok büyük konuştun.
Yani öyle bir takım olduk. Ee, falan filan yani.
Falan filan.
Ee, yedinci sıraya yükseldik. Arkadakiler artık kendini yesin. Daha da yukarılara çıkacağız yani falan filan yani.
Falan filan.
Aha bana pas attı. Leroy Sané. Şimdi Charlotte. Ya abi ya. Ben, benim ya var ya param.
Param yetmiyor, param param. Bu sezon bir bitsin var ya, öyle bir takım kuracağım ki var ya böyle. Gelene geçene saplayacağız.
Oha, ne diyor?
İşte Dalo mükemmel girdi araya, Dalo bıraktı şimdi Sané oraya atabilirse falan filan yani.
Falan filan.
Leroy Sané. Hop. Ya hoca, hoca son derece ayıp etti.
Hoca son derece çok ayıp etti.
Wan Bissaka. Oğlum topu alın artık be. Bissaka. Abi of, maç bitti orada, bitti maç ya. Ananı s**eyim şimdi ha. Siktir git kalk. Çocuğu.
Chat ne diyor ya?
Ruk. Aha da Lisandro Martinez şimdi Luis Diaz ufacık olan aldı topu.
O ufacık oğlan.
Luis Diaz çevirdi. Şöl. Fükruk.
Kimsin lan sen dana?
Luis Diaz. Luis Diaz. Luis Diaz. Luis Diaz baktı şimdi arkadaşlarına. Luis Diaz'ın pası Zirkzee. Dalo. Leroy Sané. Leroy Sané'nin ortası Zirkzee. Zirkzee!
Melodime kalkı dansa, ritim ile giriyoruz türbülansa, yeni D N A.
Mükemmel bir gol. bir bir. Ya of! bir bir. <clears throat> Chelsea Manchester United oynuyor ama biz Manchester United'ız. Biz Chelsea ile oynuyoruz.
Bu deli mi?
Bir galibiyet bir beraberliğimiz vardı. Bir de mağlubiyet alalım dedik. Öyle çıkalım. Ee, ama ben kazanacağımıza inanıyorum.
Kimsin lan sen dana?
Ben vallahi kazanacağımıza inanıyorum.
İnanamıyorum sana ya.
İyi pas yapmamız lazım. Oyunun kontrolünü elimize aldığımız anda bu maçı almama ihtimalimiz yok. God Palmer. Top ağlarımızda. Bu maçı almama ihtimalimiz yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. İstedikleri kadar atsınlar. Ne atarlarsa bir üstü.
Siz ne vereceğinizi söyleyin, ben bir fazlasını veriyorum.
Ananı
İnanamıyorum sana ya.
bak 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 hızlı hücumu iyi kesin arkadaşlar. Luke Shaw şimdi bıraktı. Luis Diaz, Luis Diaz, Luis Diaz. Tık bir kere sekerse sıçtın. Hocam ya dışarıda alıyor ya. Hoca son derece çok ayıp etti.
Hoca son derece çok ayıp etti.
Luis Diaz bu takımın en iyisi bence. Bruno Fernandes. Luis Diaz. Aldık topu çok iyi. Luis Diaz. Luis Diaz. Luis Diaz.
Melodibe kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni D N A.
Yalnız var ya bak, geçen maç yaptım, Zirkzee'yi hatalı şekilde aldım ama Zirkzee o maç mükemmel bir röveşat atmıştı. Şu anda Zirkzee oynatacağımı düşünüyorsunuz. Hayır, Rashford'u aldım oyuna.
Bu deli mi?
Onlar arkadan avlarlar. Onana var ya, bir an gerçekten inandım biliyor musun? Yani o ara gitti ve sen de oraya kadar gittin ya. Bir an gerçekten alacaksın sandım, yine yedin ya. Senin ben kafana sıçayım ya.
Oha, ne diyor?
Bak Onana'nın attığı pasa bak. Ananı avradını var ya Onana.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Abi top benim önümde ya. Nasıl verebilirdin, verdin o top verebildin.
Tecavüz ettiler bize yani.
Melodibe kalkı dansa.
Ya ananızı avradınızı var ya.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.